Yani Ayla'nın tehdidi Leyla kadar beni de şok etti. Gerçi Leyla herkesi oyalayabilecek bir çözüm buldu. Yani akıllı kız sonuçta. Ama bulduğu çözüm bu sefer Canan'ı hareketlendirdi. Ha şimdi o da büyük kozunu oynayacak. Neyse hadi bakalım, el mi yaman bey mi yaman.
Sadece seninim deyip, ben seni hayatta bırakamam deyip, şu ana kadar karşıma çıkan tek güzel varlık sensin deyip, hayatından bir çırpıda çıkmak çok kolay değil mi? Yalan dolan bunlar.
Canan sonunda öğreniyor Leyla'yı. Haşmet desem polislerin elinde. Sonunda be. Haşmet bir içeri boylasa. Leyla da rahat rahat yaşasa aşkını.
Ben sana sadece seninim diyorsam kendimi sana adamışım demektir. Ve ben eğer bunu yapmışsam, sen de kendini bana adamamışsan ı-ı, olmaz. Sen de sadece benim için olacaksın, tamam mı? Bu konuda anlaşırsak sıkıntı olmaz.
Evet, her ne olursa olsun sadece seninim. Sadece sana aitim. Kalbimle, ruhumla, gözlerimle, kelimelerimle, kurduğum cümlelerle. Ben her şeyimle sadece seninim. Seni seviyorum.
Şimdilerde birçok saçma insanın ağzında laçka olduğu için özelliğini ve güzelliğini kaybetmeye yüz tutmuş bir söz.